Merhaba, merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün biraz kupa kasacağım, hem de görev yapacağım Gale'la. Videodan önce çıktı, böyle 1-2 dakika önce bir maç attım. Büyük kutudan kaç altın vermişti? 28 altın vermişti. Çıktı. Direkt bastım, dedim bir şey çıkmaz. 28 altın verdi. Gale çıktı. Şaşırdım. Hemen geçelim. 4 kromatiğim oldu. Babamın telefondaki hesaptan şanslı vallahi. Onda 8000 kupayken kaç karakterim vardı? 26 falan herhalde. Babam, annemin telefonunda kaç karakter? 30 karakter var. 8000 kupa. Ha, tam son anda öldüm. Nani nani. Ya bu beni nereden gördü? Emoji attım diye mi acaba? Kilini çaldım. Ya nasıl öldürmedi ya? Şura çok güzel kırılmamış mı? Burada ne var? Bayram var herhalde, aynen. O Mortis de oradaymış. Acaba o bir dakika. Ah be. Bir dakika arkadaşlar, kapı çalıyor. Bir bakayım. Kim? Arkadaşlar geldim. Bu öbür maçı yenildik. 20.000 hasar mı ne vermiştim? Bayağı verdim ama kaybettik. Bu arada uzun zamandır video gelmiyordu. Şu son 2 gündür okula falan gidiyordum. O yüzden gelmedi video. O yüzden kusura bakmayın. Şu o M kardeş.
O. Ah be. Az daha ölüyordu ama. Bunu kazanırız inşallah. Kazanırız diye düşünüyorum ama. O. Hep bana iki kişi dalıyorlar ya. Colette'le birlikte gidelim mi? Şu olursa. Pat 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 pat. Adamı öldürdüm, 5 puan geldi. Kötü oldu bu ya. Aa, dibimdeymiş, dibimdeymiş ya. Öldürürdüm ben onu da göremedim ya. Dur. Hep böyle oluyor. Ulti boşa gidiyor. Mermiye kafa attı resmen adam ultiyle. 600 canla neler yapıyorum ya. Kadar yetenekli biri değilim. Şans. Hadi ya, bunu kazanalım. 12. Yo yo. İmkanı yok kazanmamızın bizim. Son anda ben de öldüm. Çok kötü oldu ya. Şey mi yapsam? Başka görev var mı? Elmas kapmaca da var da hiç sevmiyorum elmas kapmaca. O zaman şunu yapalım. Bir tane arkadaş bulayım kendime. Direkt hazır verelim. Hadi sana. Hadi hazır ver ya. Arkadaşlar bu şu bir hazır versin, ben videoyu yine devam edeyim. Evet, sonunda verdi. Kar seçtiğinden oldu yani şimdi. Oo, çok güzel. Teşekkürler. Pat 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 pat. Hep şans.
Kişi dalınca ama yapabileceğim bir şey olmaz. Kardeş siz hayırdır? Bibi ne ara geldi oraya? 77 canlı ölmeyeceğini düşünüyorsan. Pat pat pat. Olmadı, yok. Bir tane değil. Yine yenileceğiz büyük ihtimal ya. Ezan okunuyor. Lan ezan okunsun bitsin, ben geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ezan bitti de. Annem telefonu istedi. Bir dahaki video görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada kusura bakmayın, videonun devamını getiremedim. Bay bay.